Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırında patatesli İzmir köftesi tarifi vereceğim. İzmir köftemizin malzemesi için şöyle bir çay bardağı kadar e, kurutulmuş ekmek, bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon ve bir, bir çay kaşığı tuz, üç diş sarımsak rendeledim. Bir tane orta boy e, soğan rendeledim, suyunu sıktım. Şimdi malzemelerini tekrar tek tek aktaralım ve yoğuralım. Bu arada kıymamız altı yüz gramdı. Onu söylemeyi unuttum. İyice karıştırıyoruz. Bunu yoğurduktan sonra bir yirmi dakika kadar e, buzdolabında bekleteceğim dinlensin diye. Sonra diğer malzemeleri hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, kıyma harcımızı yoğurdum. Şimdi yirmi dakika bekleteceğim dinlensin diye. Sonra diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, diğer malzemelerim beş tane sivri biber, iki tane domates, şöyle altı yedi tane kadar sarımsak aralarına koymak için ve altı tane patates. Bunları şimdi doğrayacağız. Şöyle şu şekilde doğruyoruz. Şöyle kalın olacak biraz. Evet, patateslerimizi doğradık. Şimdi biberlerimizi şöyle şu şekilde.
Biberlerimizi de doğradık. Sarımsaklarımızı sadece şöyle ikiye bölüyoruz. Biraz içinde büyük olsun. Domateslerimizi de şöyle şu şekilde. Hepsini güzelce doğradık. Şimdi bunlar hazırda bekleyecek. Köftelerimize şekil vermeye gelecek. Köftelerimiz dinlendi. Şimdi şekil vermeye hazırız. Şöyle şu kadar bir ceviz büyüklüğünde alalım. Şöyle şu şekilde biraz elimizle yuvarlayalım. Şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar, köftelerimizi yuvarladık. Şu şekilde hazırladık. Şimdi sırayla borcamımıza dizeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi patateslerimizi borcamımıza dizelim. Şöyle şu şekilde aralarına köftemiz, domates ve biberlerimiz gelecek. Patateslerimizi bu şekilde dizdik. Aralarına şimdi önce köfteleri şöyle köftelerimizi dizdik. Şimdi domateslerimizi domateslerimizi de böyle bu şekilde diziyoruz. Biberlerimizi de dizdik. Domateslerimizi dizdik. Sarımsakları şöyle aralarına atıyoruz. Güzelce hem tat versin hem koku versin.
Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde hazırladım. Şimdi üstünün sosunu hazırlayacağım. Ondan sonra üstüne gezdireceğiz. Evet, sosu için iki tane domates rendeledim. bir çay kaşığı tuz, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, şöyle bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı salça, biber salçası. Bunu iyice özleyeceğiz. Karıştıracağız. Bunu iyice karıştırdık. Şimdi içine bir bardak, bir su bardağı su koyuyoruz. Hepsini birlikte karıştırıyoruz. Sosumuzu hazırladık. Şimdi üstüne yavaş yavaş gezdiriyoruz. Hemen hemen hepsini dökeceğiz. Piştikçe çekecek. Gerçekten akşam menüsü için çok güzel bir yemek. Çok lezzetli bir yemek. Herkese tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Fırına girmeye. Şimdi e, önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırına süreceğim ve pişmesini bekleyeceğiz. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Tam kırk beş elli dakikada pişti. Gerçekten çok güzel, çok hoş bir görünümü var. Şöyle servise ve sunumumuza hazır bir şekilde harika gözüküyor yemeğimiz. Şöyle ben birazını servis tabağında size göstermek istiyorum. Şöyle servis tabağına da koydum. Yanında pilav. Gerçekten çok güzel bir akşam yemeği menüsü. Herkese tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.